Bu adam dedi ki, madem ki Allah bizi bu kadar çok seviyor, neden bizi hasta ediyor? Bak bu kadar insan hasta oluyor. Dedi ki hastalık olmasaydı sıhhatın kıymetini bilmeyecektik. Karanlık olmasa ışığın kıymetini bilemeyiz. Kuraklık olmasa rahmetin kıymetini bilemeyiz. Açlık olmasa yemeklerin tadını alamayız. Hararet olmazsa su lezzet vermez. Ve böyle izah ettik. Bir de insanlarda gizli olan ilimler hastalıklar sayesinde doktorluk meydana gelmiş. Operatörlük, eczacılık. Eğer hastalık olmasaydı insanlardaki bu duygular gelişmeyecekti. Halbuki insan bu dünyaya ilim ve dua vasıtasıyla tekemmül etmek için gelmiş. Bir merkep niye doktor olamıyor? Yok onlarda öyle bir şey ki. Veya bir arslan niye mühendis olamıyor? Onlarda öyle bir şey yok ki. Onlar bize verilmiş. Demek ki her şey zıttıyla bilinir. Kaidesine binaen Allah bize hastalıkları verdi ki hem de kendini bize tanıttırmak için. Adam hayatında hiç Allah dememiş. Çek, senet, arsa, araba, döviz, euro. Çek, senet, arsa, araba, döviz, euro. Bu adam bir sancılanıyor. Oh, oh, Allah, Allah'ım, Allah'ım ne güzel Allah dedirtiyor. Hastalık ne kadar güzel bir şey değil mi? Eğer bugün hükümet kalksa dese ki ay başından, efendim Mart ayının başından itibaren hastalık kalkmıştır.
Mart ayında.
<laughs> Vallahi ihtilale kalkışır millet.
Evet.
Bütün eczacılar, doktorlar nasıl bizim ekmeğimizle oynarsın?
Ya.
Demek ki ya sen milletin kötülüğünü mü istiyorsun? Karışma sen. Öyle birine sor nasılsın kardeş? Hastayım dese iyi iyi çok iyi olmuşsun. Diyemeyiz değil mi? Yok geçmiş olsun. Ama Cenab-ı Allah hastalık veriyor. Sen onun işine karışma. Der ve hastalığın kalkmasını hiç kimse istemez. Ne eczacılar, ne operatörler, ne doktorlar, ne asistanlar. Hiçbiri hastalığın kalkmasını istemezler. Çünkü hastalık sayesinde milyonlarca insan ekmek yiyor. İşte böyledir kardeşler. Demek ki ekmeği veren Rabbimizdir. Biz hiç kimseyi beslemiyoruz. Bir misal vereceğim. Türkiye'mizin en zengin bir adamı, isim vermeyeceğim. Misal olarak bu zat özel uçağıyla Amsterdam'a sabah kahvaltısına gidiyor. Gitmez mi?
Gider tabii.
Gider ya, ben olsam giderim, uçağım var. Yolda giderken uçak arıza yaptı. Yapmaz mı?
Yapar.
Yapar, yapıyor işte. Diyor ki Hasan Bey uçağımız arıza yaptı, pilot diyor. Ne yapalım? Uçakla beraber yanalım mı? Yoksa kendimizi bir yere atalım mı? Atalım diyor. Var mı paraşüt? Var, iki tane paraşütümüz var. Birer paraşütle kendini atıyorlar aşağı. İkisi de beraber. Öyle bir yere düşüyorlar ki düşecekleri belli değil. Öyle bir yere düşüyorlar ki çöl gibi bir yer. Cep telefonu çekmiyor. Kimse de onların orada olduğunu bilmiyor.
Çek var, para var, döviz var, euro var. Ekmek yok, su yok. Şimdi bu adam zengin mi fakir mi? Bu adam fakirdir.
Fakir. Çok fakir.
Kur'an'da Rabbimiz buyuruyor ki Vallahul ganiyyü, Vallahu ganiyyü ve entümül fukara. Gani diyor benim, siz fukaralarsınız diyor. Şimdi bu adam Türkiye'nin en zengin olmasına rağmen çok fukara bir duruma düştü. Euro'yu yiyemiyor bak. Mark var yiyemiyor. Dolar var bir işe yaramıyor. Buyurun ye efendim dolarları, afiyet olsun. <clears throat> Yiyemiyor. Haber aldık bu zatın burada olduğunu. 20. noteri de aldık yanımıza. Helikopterle indik. Sayın falan bey, menkul ve gayrimenkulünü noter huzurunda bize devredersen sana bir şişe pınar su getirdik. Bir tane ekmek, 200 gram teneke peyniri. Bunları verir, bu yerleri bize tapularsan noter huzurunda sana bunları vereceğiz.
Allah.
Verir mi vermez mi? Allah ben olsam veririm.
Ben de veririm.
Sen de verirsin. O ilkten belki vermeyecek ama <laughs> birkaç saat sonra verecek. Neden?
Mecbur.
Çünkü canı da gidiyor, dünyası da yıkılıyor. İşte biz böyle Allah'ın fakirleriyiz. İşte ayet-i kerimede öyledir. Vallahül ganiyyü ve entümül fukara. Siz diyor fukarasınız, ben ganiyim diyor.